Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçenin başkenti Karaman'dayız. Arkadaşlar Karaman'ı bilirsiniz. Karamanoğlu Mehmet Bey'den. Osmanlı'ya zor anlar yaşatmış denilebilir. Osmanlı'ya son katılan beyliklerden birisi. Çünkü kendisi Selçuklu'nun varisi olarak bilir. Bu yüzden Osmanlı'yla çekişmeleri olmuştur. Daha sonra Osmanlı'ya katılmıştır. Bugün Karaman turumuzda Aktekke Camii, Hatuniye Medresesi, Kale, Bedesten gibi birçok yeri beraber gezeceğiz. Güzel bir videoya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Herkese günaydın mı diyeyim, iyi akşamlar mı diyeyim bilemedim. Çünkü saat dört buçuk. Gördüğünüz gibi Karaman otobüs terminalindeyim. Şehre gidemiyorum. <laughs> Otobüs seferleri daha başlamamış. Araç yok. Zaten ufak bir şehir, sürekli şehir merkezine giden de yok. Bakalım nasıl olacak. Az önce bir araç vardı. Üç kişi aldı, bana yer kalmadı. <laughs> Ben burada kaldım. Ama bir yolunu bulup gideceğim. Görüşürüz. Çok yorgunum, bu uykusu. <laughs> Arkadaşlar valla az önce videoyu tam çektim. Kapattım. Araç rastladı. Bana iyi geldiniz galiba vallahi. Böyle akülü bir araçla gidiyorum. Bu binek araçlar oluyor ya böyle bir şeyler taşımak için. Vallahi bulduk bir şey. <laughs> Yolda kalmayız ya. Çok şükür. Hadi bakalım, iyi bir yatıp dinlenmek lazım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yorucu bir yolculuğun ve aksiyonlu bir yolculuğun ardından bugün gezi turuma başladım. E, şu an Yunus Emre Camisi'nin bahçesindeyiz. Burası Yunus Emre Camii bahçesinin Yunus Emre Şiir Bahçesi. E, Yunus Emre bir dönem bu merkeze gelmiş, Karaman merkezinde ilim ve irfanı için çalışmalarda bulunmuş. Onun adına da makam düzenlenmiş. Tabii Yunus Emre'nin birçok yerde de makamları mevcut. Şu an e, kameraman arkadaşım çeksin. Yunus Emre Şiir Bahçesi'nde Yunus Emre adına düzenlenmiş şiirleri mevcut. Ben bir tanesini de okuyayım. Şurada güzel bir şiir var. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşk ile avunurum, bana seni gerek seni. Burada bildiğimiz aynı zamanda ilahisi de yapılmış. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Burası da Yunus Emre'nin adına yapılmış Yunus Emre Camisi. Güzel de bir bahçesi mevcut. Karşımızda görmüş olduğumuzda şadırvanı. Güzel düzenli bir bahçesi var. Gelirseniz burayı da ziyaret edersiniz. Evet arkadaşlar, şu an şiir bahçesinden yukarı doğru geldik. Yunus Emre Camisi'nin bahçesinde mezarlar var. Ama mezar taşlarında Osmanlıca yazıları yazıldığı için kime ait olduğunu bilemiyoruz. Ama burada mezarları bulunuyor. Arkadaşlar burası metropol bir şehir olmadığı için yüz altmış altı bin nüfusa sahip Karaman'ın meşhur caddesi. Bu karşımızda gördüğümüz yer Kuğulu Park. Çarşının hemen yanında. Bu gördüğünüz kısımda İsmet Paşa Caddesi. Zaten işlek olarak büyük bir caddesi mevcut. Bu şekilde gösteriyor.
Evet arkadaşlar, şu an Karaman'da gezmeye devam ediyoruz. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Gazi Paşa Bedesten'e geldik. Bedesten'e geldik. E, bu bedestende şehrin büyük önemli ihtiyaçlarını karşılayan bir merkez. Çarşıda bütün arayacağın, arayacağınız her şey bulunmakta. E, Bursa Kapalı Çarşı kadar olmasa da güzel bir çarşı. Şimdi hep beraber gezelim.
Evet arkadaşlar, şu an çarşının içerisindeyiz. Her zaman kapalı çarşılarda olduğu gibi bayraksız olmuyor çarşılarımız maşallah. Rabbim bayrağımızın eksikliğini vermesin. Hani ihtiyaçlarınızın büyük bir kısmını bu çarşıya girdiğiniz zaman karşılayabiliyorsunuz. Yazmalar, eşarplar, ayakkabılar, çantalar, emlakçılar bile var bu çarşıda. Zaten İsmet Paşa Caddesi'ne geldiğiniz zaman hemen yakınında bulunan çarşı.
Evet arkadaşlar, şimdi Karaman Kalesi'ne geldik. Karaman Kalesi'nin yapım tarihi kesin olarak bilinmemektedir ama tahmin olarak on bir ve on ikinci yüzyıl olduğu düşünülmektedir. Bir höyük üzerine yapılmış. Karaman zaten bir ova, Konya'ya yakın bir yer olduğu için bir ova şeklinde ve yüksek kesim bulmak gerçekten zor bu yerde. Bu, bulunduğu az bir yükseklik var. Bu yükseklikler Roma'ya ait bir höyük üzerine bu şekilde kurulmuş. Daha sonra Osmanlı döneminde bir restorasyon geçirmiş ama günümüze halen, günümüze kadar halen daha sağlamlığını ve diriliğini korumaktadır. Şimdi size kale kapısını da göstereceğiz. Ee, ama şöyle bir durum var. İçeriye giremiyoruz çünkü restorasyonu yapılmamış içerinin galiba. O yüzden kalenin içerisine giriş yok. Kapı kilitli, kilit vurmuşlar. E şimdi kale kapısını da size göstermiş olacağım arkadaşlar. Kale kapısı bu şekilde. Kalenin içerisine girerken zaten merdivenler var burada. Merdivenlerden çıkıyorsun. Demek ki öyle yapılmış mimarisi olarak. Bu şekilde merdivenlerden çıktıktan sonra kalenin giriş kapısı bu şekilde. Ama içerisi tam yapılmamış ki içeri giriş yok şu an. Bu da tarih açısından gerçekten büyük bir eksiklik. Yani bütün imkanlar varken bu günümüze kazandırılabilecek bir tarihimiz ve belediyenin gerçekten buna ilgi göstermesi, Kültür Bakanlığı'nın ilgi gösterip kalenin açılması önemli olur. Çünkü sahipsiz kaldığı zaman bu şekilde duvarlar üzerinde işlemeler var ama diğer tarafta Ee, şeyler, e, insanlar artık yazılar yazmaya başlamış. Çünkü bir güvenlik bir durumu yok. O yüzden e, bir sahiplenmesi, bir güvenliğin artırılması gerekli. Evet arkadaşlar, şu an Alaaddin Bey kümbetindeyiz. Kaleye çıktık. Kaleden aşağı inerken hemen e, görmüş olursunuz zaten, karşınıza çıkar. Alaaddin Bey kümbeti üzerinde bulunan yazıtlar sebebiyle hangi dönemde yapıldığı tahmin ediliyor. on dördüncü yüzyılın sonlarında, on beşinci yüzyılın başlarında yapılmıştır. E, şu an restorasyonu yapılmış Karaman Belediyesi tarafından e, geziye müsait bir şekilde. Evet arkadaşlar, şu an Hatuniye Medresesi'ndeyiz. Yani Nefise Hatun Medresesi'ndeyiz. Arkadaşlar medrese bin üç yüz seksen iki yılında e, Murat Hüdavendigar'ın kızı Alaaddin Bey'in zevcesi Nefise Hatun tarafından yaptırılmıştır. E, mimarı Numanoğlu Ahmet Bey olduğu bilinmektedir. Evet arkadaşlar, Karaman'a geldiğiniz zaman Nefise Hatun yani Hatuniye Medresesi'nden çıktıktan sonra hemen yanında bulunan Karaman Arkeoloji Müzesi'nde gezebilirsiniz. Zaten bahçesini görüyorsunuz. Birazdan da içeriye geçeceğiz. Evet dostlar, şimdi Karaman Müzesi'ndeyiz. Şu an benim bulunduğum kürsü <laughs> burası Lahit arkadaşlar. Bilirsiniz zaten buraya o dönemde yaşayan e, önemli kabile reisleri galiba yerleştiriyor. Üstünde bir kapak oluyor. Bu şekilde. Zaten gördüğünüz gibi parçalı bir şekilde gelmiş bu lahit. Direkt Karaman Müzesi'nin orta kısmında bulunuyor. Çok tarihi bir müze. E, sanırsam bu bölgede el işlemeciliğine çok önem verilmiş. Şimdi arkadaşım çeksin böyle. El sanatları büyük bir rağbet görmüş bu yaşanılan dönemde. Arkaik dönemine ait bu görünen eserler. eserler. Yontu sanatı bunlar. Bunlar da Hellenistik dönemiymiş. Makedonyalı Büyük İskender'in doğu, doğuyu Hellenikleştirme amacına alır ve adını genelde milattan önce üç yüz otuz otuz arası dönem için sokulan, sokul yani o dönem içerisinde arasına ait. Burası da Roma dönemi eserleri galiba. Şurada zaten e, şeyleri e, bu şekilde zaten müzenin kısmına asmışlar. Burada Doğu Roma Bizans döneminin Dereköy Füsandum Camisi. Burada Taşkale, buraya Karaman merkeze ortalama elli kilometre. Taşkale Tağ Lambaları. Bu tağ lambalarına da gelirseniz, aracınız varsa, bizim ben de araç olmadığı için gidemedim. Ee, ona gidersem ayrı bir video çekerim zaten. Taşkale Tağ Lambaları da bulunmakta. Bu şekilde işlemeler var.
İnce su mağaraları var bu görmüş olduğunuz yerde. İnce Su Mağarası Taşkale Köyü'nün yaklaşık dokuz kilometre güneyinde yer almaktadır. İnce Su Deresi'nden doğu yamaçlarında kalkerlik arazide doğu ve batı yönünde olan mağara bin üç yüz elli metre uzunluğundadır arkadaşlar. Burası da Uçköy'ü D L ören yerleri bu şekilde arkadaşlar. Bu arkeolojik, arkeoloji okuyan, Karaman Mehmet Bey Üniversitesi'nde arkeoloji müzesi okuyan, Karaman'da bulunan zaten K M Ö diye geçiyor. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi. Arkeoloji bölümünde okuyanlar zaten bilir buraları. Kazıları olmuştur. Karaman il merkezinde elli kilometre mesafedeki, mesafedeki Uçköy köyün sınırları içerisinde bulunur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz zaten hep el sanatları, böyle ufak yüzükler, heykeltıraşlar mevcut. Az önce içinde konuştuğum lahit bu olma, olsa gerek. Sinemara Lahti içerisinde bulunmuştur. Bir de bu kısım var. Örgü sanatları mevcut bu şekilde. Çadır penceresi falan burada. Şu çadır penceresi. Burada çadırların figürleri. Zaten yörük bir şeye denk geliyor. Bir hal. Burası da çoban kavalı. Burada müzik aletlerinin bulunduğu kısım. Burada <clears throat> aynalık, körüklük, bu körük yapıyor, çekmece. Bunlar da herhalde gelinlere hediyelik verilen işlemelerin yapıldığı kısımlar. Bu şekilde zaten örme halı sanatları zaten şeyimiz var. Ee, müze bu şekilde arkadaşlar. Gelirseniz mutlaka ziyaret edin ve zaten bir ücret istemiyor. Müze kartına gerek yok. Bunu da ayrıca size bilgisini vermiş olayım. Arkadaşlar şu an Karaman'ın göbeği diyebileceğimiz Aktekke Meydanı'ndayız. Ve şu an arkamda görmüş olduğunuz Aktekke Camisi bulunmakta. Aktekke Camii bahçesinde büyük bir çınar ağacı bulunmakta. Yaklaşık beş yüz yıllık büyük bir e, çınar ağacı ve bahçesinde o dönemki evliyaların bulunduğu yine Yunus Emre Camisi'nde görmüş olacağız. O, onun bahçesinde de aynı şekilde mezarlar var. Mezarlar bu şekilde.
Büyüklü, küçüklü mezarlar var. Tarihten biliriz arkadaşlar. Bu kafalarındaki işaretler o dönemdeki ünvanlarını gösteriyor galiba. Öyle tahmin ediyorum. Çocuk mezarı var burada. Orada biri büyük mezar var. Ama üzerlerinde hiçbir yazı bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi Karaman'daki Aktekke Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Şu karşınızda görmüş olduğunuz derviş hücreleri olarak geçiyor. Buraya kendilerini dervişler kapatıyor zamanında. E, ilimlerini, irfanlarını geliştirmeyi çabası içerisinde tabi. yedi tane burada derviş hücresi bulunmakta. Şimdi camiye geçeceğiz arkadaşlar. Caminin içerisinde de yine makamlar, türbeler bulunmakta. Onu da size çekmiş olacağım. Camiye giriyoruz arkadaşlar şimdi. İlk, ilk olarak e, kameraman arkadaşım çekti. Hazreti Mevlana'nın ağabeyi Muhammed Alaaddin Çelebi. Onun makamı arkasında Abdurrahman Çelebi, Muhammed Alaaddin, Ahmet Çelebi'nin makamı, Ali Çelebi, Şeyh Veled Çelebi, Muhammed Çelebi, Mustafa Çelebi, Şeyh Ebu Bekir, Ali Çelebi ve Karamanoğlu Emir Seyfettin Süleyman Bey. Burada Aktekke Camisi'nde geldiği zaman Aktekke Camisi'nin içerisinde makamları bulunuyor. Bu karşıda görmüş olduğunuz arkadaşlar kısımda Hazreti Mevlana'nın annesi Bey Emir Sultan'ın e, Huma Hatun'un kabri varmış arkadaşlar. Mümine Hatun'un kabri. Evet arkadaşlar, harika bir Karaman gezimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Buradan size kalp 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 gönderiyorum. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.